Merhaba değerli takipçilerim. Bugün yine işler güçler. Biz ne yapıyoruz?
Bak açayım ben onu.
Bu şeyleri, profilleri boyuyoruz. Bugün aslında bu boyaya başlamayacaktık da durmadı çocuklar.
Ayağım bıçak dedim
İlla boyayalım, boyayalım, boyayalım. Misafir de var bugün.
Sprey boyayla ben
Biz şeye giriştik boyaya. İstanbul'a gittik zaten dün. Geldik.
sprey boya
Şimdi giriştik bakalım boyalara. Şu perforceyi şeye boyuyorum.
Sprey boya
Fırtına rengine boyuyorum Ak1.
çalışmıyor.
Bundan şey olan varsa, ihtiyacı olan varsa bol bol göndeririz. İki kamyon var bizim depoda. Bir sürü renk var bu boyalardan. İhtiyacı olan varsa parakende toptan satarız. <laughs> Bizim işimiz bu. Boya. Boya polyester. Bunları şimdi iki kat yapıyoruz genelde. Çünkü kırmızı olduğu için tek katla kapanmıyor. Böyle yavaş yavaş hepsini bir günde bitirme niyetinde değiliz.
Arkadan da Ayaz gelecek.
Hepsini arkadan bak Ayaz geçiyor. Ayazlar geldi bugün. Kız kardeşim geldi çocuklarıyla.
Ayaz'dan sonra YouTube'dan izliyor bunları.
Evet, onlar sonra izliyorlar bunları. Çocuklarla geldi onlar da bugün. Bu gece bizde misafirler. Yatıya geldiler. Ne işleri varsa yaz günü. <laughs> Yaz günü şey gibi.
Misafirperverliği.
Geldik buraya.
O neydi öttü?
Ayak kızdım.
Güneş enerjisi neden öttü?
Bence sıcaktan patlıyor.
Güneş enerjisinin bilmiyorum ama güneş enerjisinin invertörü öttü.
Sıcaklığı etki ediyor mu?
Onu ben çözemedim açıkçası şu an neden öttü.
%100 olunca ötüyor mu?
Hayır. O normalde şeyde ötüyor. Akşam güneş bittiği zaman ötüyor. Sabah güneş başladığı zaman ötüyor.
Ben güneş enerjisini kapattım, açtım.
Bak.
<laughs> Belli oldu.
Ben biliyorum niye öttü. Onu da bozmaya niyeti var zaten bunun. Yine bir Miran vakası dostlar. Miran böyle işte. Şeytan demeyeceğim. Daha da beteri. <laughs> Gerisini siz düşünün. <laughs> Şeytan demeyeceğim, çocuğuma şeytan demem diye bir şey demiyorum. Miran hep böyledir. Aklınıza mesela kötü bir şey geliyorsa birinin içinden burada Miran çıkar.
Her evde bir tane beter var.
Veter şey yapıyor, çıkıyor.
Boya yenge.
Her evin bir delisi.
Her evin bir delisi dediği gibi var. Bizde öyle.
O zaman biz boyarız.
Sizin evin delisi kim? Sizin evin delisi kim?
Efekan.
Ben.
Efekan bunların delisi.
Efekan da
Efekan gelip kendini biraz tanıtır mısın? Hani bahsediyoruz ya sana, senin videolarda senden. He?
hislerini bu bir ergen.
Gel biraz konuşmak, gel biraz konuşalım. Konuşmak istemiyor musun? Tamam gel konuş.
Bekle bir şey yapıyorum burada.
Ne yapıyorsun orada?
Ergen.
Baba ben de boyayayım.
Bak.
Gidin elektrik trafosunu boyayın.
Baba boyayamıyoruz ve dayımın evde boyayacağım.
Bugün ne oldu arkadaşlar?
Boyayalım.
Bugün biz geldik. Ne yazık ki geldik, onu çekemedim. Telefonu ancak çantalardan şuradan buradan bulana kadar çekemedim. Bakın boyayı kapağı doldurdu, attı yere, şimdi bebek aldı. Bizde böyle. Bizde hep böyle. Hiç bitmez. Böyle hep bu yine Miran, yine Miran. Bak elleri hep yanacak öyle. Ellerin yanacak. Hep yara olacak senin ellerin. Sen o Miran'a uyma, Miran'a uyma.
Bebek sanki uyuyacak şeyden.
Bebek normalde uyuyor da bugün halası gelmiş diye uyumuyor.
Gebertirim valla.
Bugün uyumuyor halası gelmiş diye. Halası da çekiyor şu an. Bugün çekim halası yapıyor. Mirza çünkü bugün yapmıyor. Çünkü Efe geldiği için Mirza onu dağa taşa götürme derdinde. Efe'yi götüreyim dağlara taşlara. Atakan. Gel biraz konuş istersen.
Yapamıyorum.
Hı?
Ben de.
Neden?
Ben
Gel tanıt kendini. Kimsin sen? Neyin nesisin? Efe'nin de bir kanalı var ama şeyi yok.
Videolarında ben beni çekemiyor musun?
Benim de var.
Seni çekiyorum.
Atakan'ın da bir kanalı var.
Benim de var.
Hepsinin var kanalı. Hepsi kanal açtı. Hani şu İranlılar var ya, İran YouTube'da İran'ın göçebeleri YouTube'a girmişlerdi. Bir tanesi girdi YouTube'a. Demek ki artık iyi bir sonuç aldı da ondan. Ondan sonra ne oldu? Bütün İran girdi.
Ama sonunda dövüşenler
Aa, evet. Onlar sonra o yeni moda.
biz de
Onlar öyle baktılar, izlenmeyi nasıl arttırdılar? Başladılar küreklerle birbirlerini dövmeye.
akşama gelin görünce birbirimize gireriz biz onlarla.
Kuma getiriyorlar.
Küreklerle.
Kuma getiriyorlar.
Onların dövüşmesi yalan ki bence.
Yalan tabii ya.
Aynen biz de yalandan dövüşelim de izlenme kasalım. Tahtalar dağıtır.
Hayır buraya boyaya gerek.
Şu tahtaların üstüne.
Bu rengin ismi şey, Fırtına. Fırtına rengi böyle beyaz, biz buraya şey yaptık. Eflatun vardı, kırmızı vardı. İstemediler.
Mimar Selim Bey.
<laughs> Mimar Selim Bey. Selim Bey!
Kan lekeli duvarlar. Şey olmuş ya.
Hayır.
Şehit ailesinin evini yapıyormuş ya.
Mikrofon sesi gelmiyor ki.
Mikrofon benim sesimi alıyor.
Mimar Selim. Adamın şehit olduğunu anlatabilmek için duvara kan lekeleriyle beraber adamın kıyafetlerini falan koymuş.
Travma. Ecet haber nerede?
Herkesin evine niş yaptı. Herkesin duvarını deldi. Bir ara Kürtlerde de herkese niş yapma şeyi vardı.
Baba ne diyeyim mi?
Niş değil, şey vardı. Gergi tavan.
Ha, mükemmel desenler.
Güvercinli. Herkes onu yapıyordu.
Değişik desenler.
Güvercinli gergi tavan. Getir o boyayı.
Dayına ver anne.
Yapma bak, yapma oğlum, anlatsana laftan. Bak başladılar akbaba gibi.
Metin hesabının sonuna geldik.
Şimdi ben zaten yapmayacağım daha. Ben bu kadar.
Bence yapma.
Ben bu direği boyadım mı şimdi bırakacağım. Ondan sonra çocuk dövmeye başlayacağım. Bak nasıl biliyor.
Bak çocuğa şiddet yapıyor.
Başlayacağım dövmeye. Çocuklara şiddet.
Ben yapacağım.
Size sadece şunu sormak istiyorum.
Bizde çocuğa şiddet ve
Bu çocuklarda şiddet görmüş bir hava var mı? Yok. Ama onlara sorsan 24 saat dayak yiyorlar. Bu çocuklar şiddet görseydi bunu yapmazlardı zaten.
Bak baba bak Mira ne yapıyor?
Vallahi öğretmenler bile
Çok
Sen bak halıya hep döktün ama Efe'nin üstüne, halıya, yere, bak ellerine. Ya bu zaten ben bundan bıkmışım. İllallah, illallah etmişim ben bundan.
Ayaz. Otistik.
İllallah etmişim ben bundan.
Sen sor, sen sor.
İllallah etmişim ben bundan.
Arkadaşlar Cimer'e şikayet edin.
Neyse. Neyse değerli takipçilerim, bugün kesik kesik böyle bayağı bir videolarımız olacak. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bakalım daha akşama kadar ne yapacağız.
Arkadaşlar Cimer'e şikayet edin.
Çok sıcak.
Çocuğa şiddet. <laughs>
Şimdilik görüşmek üzere. Merhaba değerli takipçilerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz mangal yapacağız ama bizim mangalımızın bir geleneği var. Bizim geleneğimiz neymiş çocuklar? Az önce söyledik.
Mangal.
Baba ganoush.
Bak abanım.
Biz mangaldan önce ateşimiz harlıyken, şimdi gençler çok yoruldular bugün, çalıştılar.
Bak abanım.
Onlar bayağı işler yaptı. Onlardan bahsedeceğim akşam son kapanış şeyinde size. Gün sonunda.
Çok çalışkan.
Bak şu an Miran yine beni tahrik ediyor.
Sen çalışmadın, biz çalıştık.
<laughs> Neyse. Tamam, münakaşaya girmeyin onunla. O azdı çünkü iyice.
Top yakalama şeylerinden.
Şey yaptık. Mangalımızı şimdi yaktık çocuklara.
Top yakalama işlerindeydim.
Dedik mangal yapalım.
Öldürürüm.
Çocuklar mangal yesinler güzelce ne. Çünkü bugün yoruldular bayağı.
Ayaz'la çok yardım ediyorduk. Her yeri temizledik.
Şey oldu.
Ay yapma.
Neydi onun ismi? Önce biz patlıcanımızı közlüyoruz. Biberimizi közlüyoruz. Ne için yapıyoruz bunu Atakan?
Mangal.
Baba ganoush için yapıyoruz.
Bana ambuş.
O ne ya? Bak çocuk, zamane çocuğu böyle. Şimdi ben deseydim yok şudur, yok Cheetos, yok bubble tea, yok ne bileyim ney, Dubai çikolatası, yok bilmem nesi bahsetseydim.
Dubai çikolatası. Fakir kebabı.
Fakir kebabı nedir?
Bilmiyorum.
Bir tavuk yiyor, et yemiyor ki bunlar. Onun için tavuk eti şey yaptık.
Ben et sevmiyorum mangalda bu ara. Çok kötü oluyor.
Çünkü pişmiyor.
Pirzola sevmiyorsun.
Pişmiyor bir de şey.
Terbiyesini biz beceremiyoruz herhalde onun. O ayrı bir şey.
Anne sen nasıl mangalda pirzola sevmiyorsun?
Ya inan ki geçen gün baban da yapmıştı, dedi ki hiç güzel olmamıştı.
Evet, çok güzeldi.
Çok çiğ kalıyor, evet.
Mangalın adabı kanattır, pirzoladır bence.
Bence de.
Pirzolayı beğenmiyorum dedi ya bir saniye önce.
Kız kardeşim bugün bana şey yapıyor. Kameramanlık yapıyor. Çocuklara yapıyoruz bakalım, baba ganoush yapacağız. Önce, ondan sonra etimizi yapacağız.
Ne?
Çünkü ateşimiz çok harlı.
Tavuğum.
Ateşimiz harlı. Ondan sonra şey, bu baba ganoush'u bir şey yapalım ya biz.
O çeşmeden.
Baba ganoush Arapça mı acaba?
Hayır, bu çeşmeden.
Türkçe mi? Kimisi baba kuluş diyor, kimi Ebu ganoush diyor, kimi baba ganoush diyorlar. Onu bilmiyorum.
Baba kalmış ne?
Baba ganoush hani o patlıcandan yaptığımız yemek var ya. Biz çocuktuk biz o yemeği yiyorduk.
Ben alayım mı?
Kimisi Ebu ganoush.
Bir ismi daha vardı patlıcanın tek olduğu ya. Baba Kuluç diyordun.
Baba kuluç işte, ona baba kuluç da diyorlar.
Babaannem Baba Kuluç diyor.
Evet, baba kuluç da diyorlar.
Yumurta da koyuyorlar.
Ay o yöre yöre öyle yapıyor.
Diyarbakır'da yumurtalı yapıyorlar, yağlı.
Diyarbakır'da öyle yapıyor.
Ay o da çok güzel oluyor.
O da güzel. Ben böyle daha söğürme diyor Antepliler. Antepliler de söğürme diyorlar buna.
Bu da güzel.
Evet.
Bunun içine biber falan da koyabiliyorsun, yeşil biber.
Biber, sarımsak, şu bu güzel gidiyor buna.
Evet.
Bir de ateş harlıyor, güzel közlüyor tam patlıcanı. İs kokusu hoş oluyor. Şimdi fırında böyle yapsalar hoş olmuyor. Valla bilmiyorum. Bu ganuş, baba ganuş, bu herhalde bu lavent yemeği.
O iş Ya top yapalım.
Ne için tartışıyorduk yarım saattir?
Bu Lübnan taraflarında yapılmış ilk. Öyle ben bir ara araştırmıştım bunu.
Bu daha yeni oldu.
Öyle her yer olursa yapıyor. Türkler de yapıyor, Kürtler de yapıyor, Araplar da yapıyor.
Demma işbirliği çıkar.
Her söğürme.
Közlemede geç.
İnşallah.
Vallahi öyle. Şimdi şey yapalım.
Böyle bekletmemiz lazım.
Bununla uğraşıyoruz. Biz bugün ne yaptık? Biz bugün demirin boyasını bitiremedik çocuklar. Çünkü mahvettiler kendilerini.
Mahvettiler.
Biz de demirin boyasını...
Boyadığını da elliyorlar zaten.
Aynen. Demirin boyasını o sebepten dolayı bitiremedik. Biz de ne yaptık? Gittik biraz köyü gezdik. Biz şeye gittik, çarşıya gittik. Gezdik biraz, dolaştık. Geldik. Şimdi mangaldır, çaydır, şudur budur. Artık yemek faslına düştük çocuklar için.
Akşam da çocukları dövüp kapatacağız.
Döveceğiz. <laughs> Evet, akşam da bir posta çocukları dövüp <laughs> eve gideceğiz. <laughs> Vallahi hiç dayak yemiş çocuk hali yok bunlarda. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> İnan ki bizi döverler.
İnan ki sen öyle bir şey yapsan var ya, polisi arar bunlar. Bunlar çok şeyler. Korkuyor insan çocuğuna karışmaya artık devir öyle. <laughs> Şimdilik böyle bir şey yaptık.
Bizim yeğen aramıştı ya polisi.
Değil mi? Hangisi ya?
Emir, kurtarın beni diye polis çağırtmıştım bu.
Emir. Annem demedi. Halbuki annesi de dövmüyordu yani.
Dövecek korkusuyla polis çağırmıştı adam.
Annesi de Aslı abla.
Yeni nesil.
Buradan selam olsun. Acayip şey yani. Çok duyarlı. Gerçekten çocuk gelişiminde de çocuklar için de gerçekten söylüyorum vallahi. Çok şey yani biz böyle yeni evlendiğimiz zamanlar biz çocuklarla alakalı bir şey olsun falan şey olsun gece kaç olursa olsun biz onu arardık. Sorardık derdik abla, annemi aramazdık onu arardık böyle. Derdik abla böyle böyle oldu çocuğa, şu hastalık oldu.
Annemi arasan hastaneye götürelim der.
Annem hemen alıp hastaneye götürüyordu. O derdi yok yok şöyle bir şey olmaz falan böyle güzel teselli veriyordu.
4 tane olunca
Evet onun tecrübesi var. Bir de çok bilgili bu tarz konular. Öyle kitaptan kitaptan okuyarak da şey yapmış o yani. Öyle okumuş insan.
bizim sülalede okumamış var mı?
Bakalım işte ama sülalede okumamış var. Kim var? Yılmaz var. Yılmaz Şeker.
Yılmaz'a selam olsun.
Selam olsun burada. Bir o okumadı içimizde.
Anne tarafımda herkes okumuş ya.
Baba tarafında mı?
En kötü lise mezunu, üniversite mezunu.
Baba tarafı da öyle.
Evet, baba tarafımda da öyle.
Çocuklarım da Hasan, Hüseyin.
Evet, herkes üniversite okudu.
Bebeğim.
Valla kuzenim ilkokul mezunuydu. Dışarıdan okuya okuya üniversiteyi de bitirdi.
Ben şimdi okuyacağım. Bakalım ne okuyacağım. Ya İngilizce okuyacağım. Ben İngilizce biliyorum bu arada. Tercümanlık yapıyorum. İngilizce, Arapça, Farsça konuşabiliyorum. Sırpça da biliyorum. Belki İngilizce üzerine bir okul okurum ya da iş sağlığı güvenlikliği okumak istiyorum.
Bizimkiler Sırpçayı ne kadar kabul etmese de Boşnakça diyorlardı artık.
Ya bildiğin o Sırpça yani. Boşnakça diye.
Evet.
Ya Boşnakça tamam aynı. Ya aynı millet, aynı dil.
Aslında şu anda Sırbistan'da yaşıyorlar bakarsan.
Yani Sancak bölgesi aynen Sırbistan, Karadağ. Sırpçayı şey yaptık. Ama vatandaşlık vermediler bize. Yani çifte vatandaşlık almak için biz şey yaptık da şey vermedi. Aslında biz de çok üstünde durmadık ya. Evet.
İnsanların nenesi dedesi doğuyor oluyorlar valla. Bizim annemiz doğmuş orada.
Annemizde burada doğum bu.
Uğraşsaydık belki. Ya gitmen lazım biliyor musun oraya?
Gitmen lazım.
Buradan olmuyor.
Yok ya. Şey yok.
Para yedirmen lazım. Sırbistan hükümeti biraz sıkıntı bu konuda.
Evet.
Rüşvet çok dönüyor oralarda.
Belki belki bizim burada da öyledir.
Avrupa Birliği değil çünkü. Avrupa Birliği'ne daha girmedi.
Bakma biz bilmiyoruz.
Yani bilmiyoruz tabii. Biz çok bu ilgilenmedi. Ama Allah var mesela. Burada gittiğimiz mesela Sırbistan konsolosluğu olsun. Birçok evrak için gittiğimiz devlet daireleri şudur budur. Bak kameranın önünü kapatıyorsun. Elini koyuyor.
Bilmiyorum.
Onlar şey yapmadılar, istemediler yani bizden ekstra para.
Şeye çok para verdik. O kağıtları Sırpçaya çevirirken çok aşırı.
Epostil yaptırdık tercümanla.
Onlar çok para tuttu.
Kelimesine euro ödedik onun. Ne para ödedik o zaman ama kabul edilmedi.
Evet.
Kuzenlerim başvurdu da onlar da şey hala bir başvuru numarası ellerinde var. Bir şey yapamadılar yani.
Hiç.
Kaldı.
Aracı insanlar var işte onlar da ne kadar doğru.
Belgrad'a gidip halletmen lazım. Eğer bakın buradan ben söyleyeyim, Bulgaristan olsun, Sırbistan, Karadağ, Makedonya, o ülkelerde, Balkanlarda bu vatandaşlık işlerini siz kovalıyorsanız, vatandaşlık işlerini koşturuyorsanız gidip noktasında yapacaksınız.
Evet.
Yok burada biz konsolosluktan bilmem ne takip numarası aldık, oturalım bekleyelim. Yıllarca beklersin. Yıllarca oturursunuz beklersin.
Öyle zaten.
Anca gideceksin. Belgrad'a gideceksin. Numaranla birlikte, numaranı aldın ya buradan. Numaranı alır almaz Belgrad'a gideceksin. Vereceksin 1500-2000 euro para. Alacaksın. Ya da ne yapacaksın? Orada hiç mi beklemek istemiyorsun? Paran var. Git orada bir iş kur. Veya git bir konut al. Zaten senin öncelikli hakkın var. Direkt vatandaşlığa hak kazanıyorsun. Veriyor yani. Direkt vatandaşlık veriyor. Şu an için bir avantajı yok. Avrupa Birliği'ne girmedi.
Evet.
Ama 3-5 sene Kosova ile alakalı sorunları geçtikten sonra Avrupa Birliği'ne girecek.
Bizim avantajımız şu, biz alırsak çocuklarımız da alıyor ama eşlerimiz 5 yıl daha evli kalmamız gerekecek.
Bir sorun. Gençler alamıyor. Aynen. Yani istersen 20 senelik evli ol. Artı 5 yıl olacak. 25 yıl.
Evet. Aldıktan sonra vatandaşlığı 5 yıl daha.
Kolay kolay da vermiyorlar ama onlar.
Evet.
Yani o 5 yıl sonra da uygun görülürse falan çok
Çocuklarımız şanslı.
çocuklar alabiliyorlar, evet.
Ama işte masrafı çok. Sen ne kadar kendine ödersen,
Şu an zaten el değmez yani. Şu an yakıyor. Oo, şu an var ya kıyamet gibi o paralar falan verilmez yani.
sen kendine ne kadar veriyorsan küçük çocuk için de o kadar vereceksin.
Hepsini aynı istiyor. Bir de burada bizim ne çıkıyor mesela? Bizim eşimiz oradan vatandaşlık almaya hak kazanmadığı için, vatandaşlık almaya eşimiz hak kazanmadığı için bir de burada eşimizle aramızda yaptığımız bir belge evrak olacak. O evrak da çok pahalı. Çocuklara hani ben bu çocuklar için vatandaşlık başvurusunda bulunacağım, izin veriyor musun?
Evet.
Tek taraflı bunu yürüteceğim diye. Bu belge zaten bu dünya para. Çok para bu.
Acaba orada bir daha nikah yapmak gerekiyor mu?
Hayır. Ama vatandaşlık olursan git orada nikah yap bence. Ama buradaki nikah da geçi uluslararası olduğu için nikahlar bence.
Daha hızlı olur mu işlem?
Yok, bence nikahlar uluslararası olduğu için yok, gerek yok ona.
Hmm.
Böyle küçük bir sohbet oldu. Neyse biraz ara verelim. Şu an etleri metleri şunları ben bir kaldırayım.
Et de görüşürüz. <laughs>
Şu ateşi bir düzelteyim. Ondan sonra ya Allah diyelim başlayalım.
Evet değerli takipçilerim. Şimdi sırada mırra var. Ben mırrayı çok seviyorum. Böyle çok espresso gibi zaten tadı olduğu için böyle sek kahveleri çok sevdiğimden mırra çok hoşuma gidiyor. Bu hazır mırralardan alıyoruz. Şişede satılıyor bu şeyde. Gaziantep tarafında böyle aktarlarda falan oluyor genelde. Onlardan satın alıyoruz. Bu alıyorsun, ısıtıyorsun. Sadece ısıtmalı. İçine kakule yani hel dediğimiz şeyden koyuyorsun. Ondan sonra ısıtıyorsun. Böyle geçiyor. Mırra içiyor. Sadece şu an ısınmasını bekliyorum. Biraz köz ağırlaştı da topladım, etrafına koydum. Böyle bu ateşte, tüpte de ısıtılabilir de. Bu ateşte ısıtmak daha çok hoşuma gidiyor. Mırra sürekli tüketiyoruz. Çok şey değil yani, böyle evde de sürekli içiyoruz. Ramazan'da falan da çok içiyoruz. Mırra güzel, hoşumuza gidiyor yani. Ama işte bilemiyorsun.
Çok koştuk geldik.
Çok kişi kimisi içiyor bakın. Şöyle göstereyim. Hel var içinde. Ama şu an ısınmadı. Bunu kapatalım. Tam bir ısın. Yapma bak, üstüne devrilir. Oğlum. Üstüne devrilir. Mirza ile Efe keşifteler, sürekli bir şey dağıtıp dağıtıp duruyorlar. Ortalığı dağıtıyorlar. Bizim bu kapıyı yapacağız, teli.
Dayı bu çimento oluyor. Ayna bak ne yaptık Mirza'yla.
Kapıyla teli yapacağız.
Çimento.
Ama işte ne zaman? Ufak ufak başladık.
Hayır, ellerimizi yıkadık.
Bugün çok şey yapacaktık. Bu çitleri falan şudur budur yapacaktık da şuradaki.
Su bitmedi.
Ama şey yaptık. Neydi onun ismi?
Ne getirdim?
Hava çok sıcaktı bugün ya. Bugün ekstra bayağı bir sıcak. Normalde burada rüzgar çok güzel olur da hiç rüzgar yok.
Yok. Evet açmış. Koş bak, koş bak.
Çok sıcak. Onun için bayağı bir şey oldu. Boğdu bizi bana burada. Mırra burada ısınıyor. Mırra böyle ağır ağır ısınsa tadını daha iyi alıyor. Zaten koyu şey bir tadı var onun ya. Pekmezimsi bir kıvamı var. Tadı ilk içen sevmez. İkinci içişinizde seversiniz.
Ya siz koy.
Hayır, betonla çarpması lazım.
Üçüncüyü zaten ister istemez hep içmek istersiniz. Bunun özelliği böyle. Bunda şey diyorlar bir de. Mesela kim kime, mesela ben bir ortamda ikram ettiğim zaman biz artık kardeşiz. Mırra ikram ettin mi kardeş sayılırsın. Öyledir. Yani bu öyle adet söylüyorlar. Bir de bunun usulleri falan var yani böyle ikram etme şeyleri, şusu busu.
Onun için çok şey yapıyorlar yani. Benim anne tarafım da bu çok bu tarz şey kahvelerden içiyorlar. Çok sek böyle. Böyle yoğun kahve içiyor ama taştı. Böyle yoğun kahvelerden içiyorlar. Sek. Ondan ben alışkınım yani. Şekersiz, acı. Bunun bu dellah, dellah diyorlar. Dellahı şeydir. Antika bir dellah. Çok güzel. Pirinçten antika bir dellah. Az önce bakın kaynadı. Kaynadı mı zaten direkt atıyor dışına. Şu an duman atıyor. Atacak. İnşallah yetişirim. <laughs> O an şey, haş kaynama anını göstermek istiyorum. İçinde hel var. Helin güzel bir kokusu var. Kıvam güzel. Bakın kaynadı. Güzel bir kıvam katıyor mırraya. Hel. Kıvamı çok güzel oluyor. Neyse. Bir de bunu servis ederken ben çekerim size. Bugün zaten hava bayağı sıcak. Biz de biraz rüzgar olan yerlere geçmek istiyoruz açıkçası. Bir doldurayım bakayım arayı. Aslında mırra böyle doldurulmaz. Bilenler bilir. Bunun kendine has bir şeyi var.
Abla.
Şey, bir adeti şeyi usulü var ama
Kolay gelsin. Abo. Kolay
bakın böyle.
gelsin.
Fincanlarım da antika benim.
Baba elinde ne var?
Mırra.
Bakayım.
Bakma.
Bu kadar biraz. Baba biraz bakayım. Baba biraz.
Üç yudum da içiyoruz. Normalde böyle masaya konmaz. Yapma cız.
Baba biraz.
Behram sürekli böyle. Hep içinde ne var? Bakayım. Yok şunu böyle yapayım. Yok bunu böyle yapayım. Onun tek derdi şey. Bulaşmak şimdi ona.
Baba bakayım mı?
İçmek istersen sana vereyim biraz. Vereyim mi?
Mami.
Al birazcık vereyim. Al. Çok az vereyim. Dur buraya hel geldi. Al ben sana. Al çok az koydum. Al iç bakayım nasılmış tadı. İç bakayım. Hadi. Her yerin toz, pislik içinde. Behram kendini çimentoya bulamış. Hadi iç bakayım. Şimdi acılığını görün.
Bu tanım değil.
<laughs> Bakın nasıl içiyor. Normalde zehir gibidir. Ama o bayılıyor. <laughs> Gel burada iç, gel burada iç bak. Gel burada iç.
Dayı tavuk sesi falan geliyor.
<laughs> Bakın nasıl seviyor mırrayı maşallah. Ver bardağı baba içsin. Ver bardağı baba doldursun.
Öyle değil mi?
İç iç hadi iç. Çocuklar hiç durmuyorlar, sürekli kavga.
Biraz vereyim de.
Suyu boşa akıtıyorlar. Ha, bak ooo bitirmişsin, bakın Behram bitirmiş. Benim tabii her zamanki gibi telefonum çalıyor.
Baba biraz doldur bu arada. Biraz böyle doldur.
Doldurayım ben sana, doldurayım.
Baba bana doldursana.
Hatta halan bizi çeksin. Halası bizi çek. Bu mırra içmek <laughs> istiyor. Az önceden beri mırra içiyor. Ver bakayım bir daha vereyim sana bak.
Bir sus.
Ama hı. Şimdi dene bakayım. Leş gibi. Ki komple.
Pislik için.
Ben mırra içiyor musun?
Doldur bakayım. Acı mı çok?
Bu daha, evet bu daha güzel yani. Çok böyle şey değil, daha aroması güzel. Hel var içinde. Geçen seferki gibi. Markayı değiştirdik bu sefer. <laughs>
Ya.
Ama güzel tadı var. Damakta hoş tadı.
Şey, baharat var içinde.
Hel var. Heli biraz fazla olmuş. Ver babaya fincanı. Ver baba da içsin hadi.
Biraz ben de.
Tamam iç hadi ya, bu şu bebeği çeker misin? Bu mıra manyağı. Bu küçücüktü böyle içiyordu bak hala.
Nasıl içebiliyorsun?
Bebek içiyor bunu. Sen kendin içemiyorsun bile.
Baba beni karası bindirsene.
Garaja binme. Hatta bence birazdan halan da zaten dövecek o Efe'yi. Merak etme o garajda.
Baba ben de karası bindireceğim.
Araba nasıl oynadı? Yemeğimizi yedik. Serinliğe karşı hava serinlemeye başladı. Serinliğe karşı oturduk. Ne yapıyoruz? Mıra içiyoruz. Bugün çok güzel.
Manzara da çok güzel.
Baksana hep hava puslu. Şurayı göstersene. Hava ne kadar puslu. Sıcak ya. Rüzgar yoktu.
Yine yok, baksana çok az.
Kocaman çocuğa bak nasıl koşuyor. <laughs> Vallahi.
Bu sene devlet ayçiçeği mi ekin demiş.
Bu sene herhalde teşvik ona varmış. Herkes ona ekmiş. Geçen sene mısır ekmişler. Bu sene ayçiçeği. Zaten bunda bir zahmet yok ki bu ayçiçeğinde. Ne su veriyorlar ne bir şey. Ben hiç görmedim suladıklarını.
Aa, susuz mu?
Hiç sulamıyorlar. Belki ilk ektikleri zaman suladılar ettiler şudur budur da ama sonrasında ben hiç görmedim suladıklarını.
Kökleri çok kalın.
Evet.
Şey, hepsi yere bakıyor ama niye?
Onlar açtı. Açtı çiçekler.
Adam diyor ya internette ayçiçeği yere mi bakar?
He o şey açmamış ki. Bunlar açtılar ondan sonra kurudular şimdi. Şimdi herhalde biçilecek bunlar. Biçilme zamanı gelmiş.
Ay biçilince güzel video çekebilirsin aslında.
Biçerken mi?
Denk gelirsen.
Adam der ki sen ne çekiyorsun bizi?
Bence sıra var.
Biçer sırası vardır çünkü bunun biçeri özeldir. Buğday arpa biçeri gibi değil.
Olabilir.
Kendine has biçeri varsa beklerler sırayı.
Bunun acaba biçer kafasını mı alıyor sadece?
Ha şu komşu bak. Bunun sapı herhalde bir o yaprağı bilmiyorum ki bir işe yarıyor mu? Şu komşu arpa bak, arpa sırası o komşuya daha yeni gelmişti. Geçen hafta biçtiler yani tarlası.
Ne güzel olmuş ama.
Evet. Ama ne kadar önceden arpalar biçilmişti. Adam bayağı şey oldu. Evet, şimdi biraz şey yapalım. Çocuklarla biraz ilgilenelim bakalım. Sonra tekrardan görüşmek üzere.